What's going on arkadaşlar, ben İlbey Aykac, Catch Catch. Long Island, New York'tan herkese selamlar. Arkada bilmiyorum görüyorsunuz mu şurada. Şurada yağmur yağıyor. Bugün değişik aa, başlayayım dedim. Hep bah- arka bahçede başlıyorum videolara. Gidip kuşlara yem alacağım. Tavukların yemi var zaten. Geçenlerde aldıydım dört torba. Ondan sonra bu kümesleri temizleyeceğim ama bilmiyorum yağmur ne zaman duracak. Hava biraz iyi. Nereden baksanız sekiz dokuz derece. Güzel hava var. Yani soğuk da değil, sıcak da değil, buz gibi de değil. Ama yağmur yağıyor ya. Bakalım. Kuşlara yem alacağım. Bir de şey talaş alacağım tavuklara. Çünkü altları çok kötü oldu. Bir de o gezdikleri yerler iyice kokmaya başladı. Kokulu rahatsız etmesin. Onun için gideyim iki torba talaş alayım. Sonra üç dört torba da kuşlara yem alayım. Çünkü o kuşların yeminden tavuklara da verdiğim için biraz çabuk bitti bu sefer. Çünkü tavuklar acayip, tavuklarla hindiler acayip yemiyorlar. Burada hava böyle. Göstereyim size hemen. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor gördüğünüz gibi. Bakalım. İki video koyuyorum haftada. İki video. Haftada iki video koyuyorum. Bundan sonra bakıyorum biri fazla izleniyor, biri izlenmiyor. Onun için şey yapmak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Neyse, iki video. Orada hemen tıklayın, beğenmeye basın. Abone değilseniz abone olun. Vallahi epey bir abone yaparız dedik bir seneye kadar ama olmadı. Neyse, sağlık olsun. Hadi Türkiye. Abone olun, abone. Kardeşinizi destekleyin.
Neyse hadi gideyim şu eşyaları alayım da bir an önce. Benim saat birde randevum var. Do- doktor randevusu. Ondan sonra temizlersem görüşürüz. Olmazsa bu ikinci güne kalacak. Ertesi güne kalacak. Arkadaşlar gittim. Yemleri aldım, talaşı aldım. Bir de şu kuşlara şey aldım yeni bu senenin yirmi dört numara iki bin yirmi dört numaralı kuşlara bileklik aldım. Hal hal artık ne diyorlarsa. Bunları da bir gün takarız tabi. Ha böyle arkadaşlar üç torba yem, iki torba da talaş aldım. Vallahi yağmur hala devam ediyor. Onun için videoyu kapatmayacağım. İkinci, ikinci güne kaldık. Neyse sağlık olsun. İnşallah durursa bugün yaparım. Durmazsa bir dahaki güne. Arkadaşlar buz gibi hava var ya. Öyle böyle değil. Dışarıya şu hayvanlara bakmaya çıktım. Abi hava çok ya soğuk ya. Öyle böyle değil. İçimde tam dört tane süveter var abi. Dün yağmur yağdı. Güzel bir havaydı. Dedik temizlik yaparız. Kuşlara gittik, yem aldık. Ama olmadı. Şimdi de buraya geldim kuşlara bakmaya. Bak neyle karşılaştım. Kuşumun biri ölmüş. Bu da güzel olan bir kuştu ya. Kötü oldu. Nasıl öldü acaba? Allah Allah. Çok soğuk vardı dün abi, bugün sabah. Hala soğuk. Kuşun biri ölmüş. Getirdim bunları. Kuşların yemlerini. Arabadaydı dünden beri. İçeriye koyayım. Yem bu kadar kaldı. Üç torba daha aldım. Hava buz gibi, donuyorum.
Vallahi bakalım ne olacak. Bakın bu soğukta çok güzel köpeklere pilavlı, makarnalı, etli, kuru mamalı yemek yaptım bunlara. Bunlar da tavukların. Ekmek, pilav, yumurta kabuğu. Bu soğukta yine bakıyoruz bunlara. Yemleri de doldurdum. Şunu tavuklara vereceğim birazdan. Şöyle ağzına kadar doldurduk yine. El arabamızı yerine koyacağız. Çok soğuk abi. Öyle böyle değil. İyi hadi şu tavukları çıkartayım da yumurta toplayak. Şuraya yemleri kovana koyarken yem döküldüydü onlara. Şunları yesin de şurayı temizlesinler. Bunları geri içeri koyacağım. Acayip soğuk var. Hadi içeri girek de yumurta toplayak. Dün yağmurlu havada güzel bir havaydı. Ondan önceki günde biraz ılığıydı. Tam otuz tane yumurta topladım. Ama çekmedim. Bakalım bugün kaç tane var. bir, iki, üç. Bugün hiç zannetmiyorum o kadar olacağını. üç, dört. dört tane buradan. Çünkü diyorum ya, akşamleyin hava soğumaya başladı. beş, altı, yedi, yedi tane. En az bugün aldık vallahi kaç haftadır. yedi tane yumurta. E neyse, sağlık olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar donuk burası. Hava buz. Buralar donuk. Buraları bir şekilde temizlemem lazım. Ama bugün de olmayacak. Başka bir güne, bir güne kaldı. Bu videoyu kapatmayacağım. yedi tane yumurta aldık bugün. Başka bir güne temizleyeceğim. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. yedi yumurta. Kuşumuzun birini kaybettik bugün. Köpeklere güzel bir mama verdim. Yumurtalı, pilavlı, etli, çorbalı, makarnalı. Arkadaşlar dördüncü gündeyiz. Dün acayip bir yağmur yağdı yine. Ortalığı sal götürdü. Bugün güzel bir hava var. on beş derece sıcaklık. Bu kümesleri temizledim temizledim. Temizleyemedim. Epey bir kalır. Neyse bugün temizlememiz lazım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hava var. Köpekleri çıkarttım. Köpeklere mama yapacağım yine. Yumurtalar toplayacağız. Kümesleri temizleyeceğim. Şu Meksiko'yu koymaz. Buraları temizleyeceğiz. Kuşlara ondan sonra su koyacağım, yıkansınlar. Aa, dün baktığımda yavrunun birisi ölmüşüdü.
Bir de geçen senenin kuşlarından bir tanesi ölmüştü. Neyse, sağlık olsun. Kalan bize. Buraları hep temizlemem lazım bugün. Şu şuraları açayım. Şuraları açayım, hava alsın. Gördüğünüz gibi. Buraları açmam lazım. Ah, şu şekilde. Burayı da açayım. Abi çok kötü kokuyor. Burayı bir an önce temizlememiz, temizlememiz lazım. Tamam, burayı da açtım. Şimdi güvercinlerin oraya, güvercinlere yem vermeyeceğim. Onların camını da açayım. İyice bir güzelce hava çıksın oradan. Buraları bir iyice temizlemem lazım çünkü ondan sonra okulla başımız belaya girmesin. Tamam, burayı da açtık. Bura içerisi bir iyice havalansın. Bunlara şimdi yem vermeyeceğim. Bak cücüğün birisi çıkmış dışarıya. İnmiş sonunda aşağıya. Bunlara da su vermem lazım ki iyice yıkansınlar burayı temizledikten sonra. İlk önce ben önce burayı temizleyeyim. Maske almam lazım. Yoksa olmaz. El arabasını getireyim. Maske alayım. Ondan sonra da devam. Burayı temizledim. Sularını tazeledim. Hiç olmazsa sidik kokusu gitti. Bunun da burayı temizledim. Sularını tazeledim. Çok güzel oldu. Hava güzelken yapalım abi. İlk, ilkbahar havası var. İlk önce kuşların orayı temizleyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Buraları şöyle topladım. Şimdi bunları bahçeye sermek geldi. Böyle bir güzel şekilde. Birazdan da tavukların oraya geçerim. Bunları doldurduktan sonra. Hemen hemen bir araba çıktı. Burası güzel temiz oldu. Bunları şimdi bir de banyo yapayım, yaptırayım.
Şimdi buraya geçeceğiz. Burası da iyice kokmaya başladı abi. İyice temizlememiz lazım, yoksa okul başımıza bela olmasın sonra. Neyse temizleyelim. Hadi şimdi buraya. Tamam, burayı tertemiz ettim. Sularını da doldurdum. Burası tertemiz oldu. Vallahi koku da kalktı. Tam altı araba pislik çıkarttım buradan. Ama tertemiz oldu. Tavukların hepsi çıkmışken şu yumurtaları toplayayım bari. iki, üç, dört, beş. üç tane vardı orada. Burada var mı? Yok. Tamam. beş. Burada bir tanesi yatıyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şunun altına bakayım, bir tane daha var mı? Var lan. Daha varmış bak, bir tane daha varmış. on iki tane. on iki tane yumurta. Bir daha sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yumurta. Tam altı tane arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane topladım buraya. Kurusunlar. Bunlar kuruduktan sonra bunları sererim ben artık. Bir iki haftaya kurur bunlar. Neyse. Hadi içeriye şimdilik.
Vallahi saatler sonra burada bitti. Tertemiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunları da çıkarttım. Bunlara da yeni ot koyacağım altlarına. Oralar da temiz. Şimdi ben bir pire ilacı serpeyim altına. Ondan sonra devam. Tamamdır, bitirdim. Sonunda bitti. Tavukların yerlerine yeni ot. Buraları temizledik. Yeni talaş. Buralara da yeni ot. Tertemiz oldu mis gibi. Buradan da üç araba pislik çıktı. Vallahi mis gibi kokuyor şimdiki. Talaş. Böyle. Ondan sonra bir altı daha yumurta aldım. Dur bir hep beraber sayak kaç yumurta oldu. Daha sonra altı tane daha aldım. Kaç yaptı? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane, on sekiz tane yumurta. Allah bereket versin. Çeşit çeşit. Ne bir sürü bir iş yaptık. Şeyleri temizledim, bitti. Akşam saat beş oldu. Birden belli dört saattir temizlik yapıyorum. Neyse, bir dahaki videoya diyorum. Beğenmeyi unutmayın. Şöyle like yapın. Beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.